Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Xiaomi Mi sekiz ile Xiaomi Mi Note on Pro'yu karşılaştırıyorum. Bakalım Xiaomi Mi Note on Pro'ya altı bin iki yüz T L vermeye değer mi? Yoksa üç buçuk bin liraya Xiaomi Mi sekiz daha mı güzel? Hadi başlayalım. Hepsini anlatıyorum. Bütün noktalara değinmeye çalışacağım. Ama söylemediklerim, unutacaklarım illaki vardır. İllaki unuttuğum şeyler olacak. Aşağıya yorumlara merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Şimdi direkt başlıyorum abi. Hiç uzatmadan başlıyorum ki uzattım zaten. Ekran. Xiaomi Mi Note on Pro ile Xiaomi Mi sekizin ekranı arasında büyük bir fark var. Tamam, eyvallah. Xiaomi Mi Note on Pro'nun ekranı daha büyük. Yanlış hatırlamıyorsam Edge ekranlı, bükümlü ekranlı diye hatırlıyorum. Ben şahsen iki telefonun fiyatı da aynı olsa Edge mi, normal ekran mı, normal ekranı tercih ederim. Neden? Edge ekranlı telefon kullandım. Samsung Galaxy S sekiz kullanmıştım ve yanımdaki oturan bir kişi telefonuma bakarak çok rahat bir şekilde ekranımı görebiliyor. Ekran konusu daha bitmedi. Xiaomi Mi sekizde dev gibi bir çentik var. Bu çentiği isterseniz gizleyebiliyorsunuz ama bu çentik beni hiç rahatsız etmiyor. Bir süre sonra yani hiç orada yokmuş gibi de kullanıyorsunuz telefonu. Zaten iPhone on bir Pro Max kaç para? on beş milyarlık telefon. on beş mi ya? Onda da aynı bu kadar kocaman çentik var. Yani damla ekranmış, çentikmiş, bana bir etkisi olmuyor. Sadece görünüşü etkiliyor. Yani damla ekran size bir tık daha güzel, hoş gelebilir. Ekranı Xiaomi Mi Note on Pro'nun daha büyük. Çözünürlüğü de çok az bir yüksek. Bunu zaten biz fark edemeyiz. Ben ekranı küçük telefonu daha çok seviyorum. Neden? Metroda, tramvayda, metrobüste, yolda, orada, burada, şurada telefonu tek elimizde kullanıyoruz. Telefonu tek elimizde kullanırken rahat olmak istiyoruz. Rahat olmak için telefonun biraz daha küçük olması lazım. Biraz daha tek ele uygun olması lazım. Mesela ben baş parmağımla telefonun en üstüne erişmek isterim. Ama büyük telefonlarda ben baş parmağımla telefonun en üstüne erişemiyorum. Yani bildirim panelini indiremiyorum. Veya telefonu cebime koyduğumda ayakkabımı bağlamak için eğildiğimde bu bana rahatsızlık veriyor. Ben bunları sevmiyorum. Bu yüzden küçük telefonu daha çok seviyorum. Ama çok da küçük telefonu sevmiyorum. Xiaomi Mi sekizin boyutu tam ideal bir boyut bana göre. Tam yani tek ele kullanmaya uygun, işte rahatsız etmiyor ama bunun birazcık büyüğü beni rahatsız eder. Küçüğü de beni rahatsız eder. Bunun boyutunu çok seviyorum. Telefonun ekran kısmını geçtik. Dediğim gibi ben Xiaomi Mi sekizin ekranını daha çok seviyorum. Ama bu kişiden kişiye göre değişir. Bazısı der ki ben büyük ekranlı telefonu daha çok seviyorum kardeşim. Bana ne Mi sekizin ekranına. Kocaman çentik beni çok rahatsız edecek der bazısı. Kamera ortada küçücük olsun, ben öyle damla çentik seviyorum der. Bu onun kararı ama ben dediğim gibi beni rahatsız etmiyor ve çoğu kişiyi de rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Yani bu yüzden ekran için Xiaomi Mi Note on Pro'ya o kadar para verilmeyeceğini düşünüyorum. Telefonun RAM'lerine gelelim. Benim telefonumda Xiaomi Mi sekizde altı gigabayt RAM var. altı. Xiaomi Mi Note on Pro'da sekiz gigabayt RAM var. Oho, Xiaomi Mi Note on Pro'nun sekiz gigabayt RAM'i var. Mi sekizin altı gigabayt RAM'i var. Xiaomi Mi Note on Pro daha iyi. Böyle bir şey yok.
Biz bunu anlayamayız. Biz ne yapıyoruz? Uygulamalara girip çıkıyoruz. Onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Burada RAM tabii ki de önemli. sekiz gigabayt RAM'in tabii ki de avantajları var. altı gigabayt RAM'li telefon kullanan bir kişi ben bunu bunu yapamıyorum, sekiz gigabaytlık RAM'li bir telefona geçtim, artık bunu şunu yapabiliyorum diyemez abi. Ben telefonu çok ama çok yoğun kullanıyorum. Çoğu uygulamaları açık kullanıyorum. Bluetooth'um her gün açık, her saniye açık. Bütün gün açıktır Bluetooth'um. Saatime bağlıdır, kulaklığıma bağlıdır. altı gigabaytlık RAM bize zaten her şey yetiyor. Haydi gelelim telefonun en önemli yerine, işlemci. Xiaomi Mi sekizde Snapdragon sekiz yüz kırk beş işlemcisi var. Ama Xiaomi Mi Note on Pro'da altı bin iki yüz liralık bir telefonda Snapdragon yedi yüz otuz G işlemcisi var. Bu işlemci kötü mü? Hayır, tabii ki de değil. Ama daha iyi bir işlemci telefon kullanmak varken hem de daha ucuza, ben neden daha çok para verip Snapdragon yedi yüz otuz G ile kendimi kısıtlayayım? Neden? İşlemci benim için çok çok önemli. Çok oyun oynarım. Çok uygulamalarda girip çıkarım. Dediğim gibi telefonu çok yoğun kullanırım. Telefonda videoda kesip birleştiririm. Telefonla çok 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 iş yaparım. altı gigabayt RAM Snapdragon sekiz yüz kırk beş bana fazlasıyla yetiyor. Bugüne kadar telefonumun donduğunu, bugüne kadar telefonumla sorun yaşadığımı görmedim. Yani daha çok para verip daha kötü işlemci, iki gigabayt RAM fazla artıyor diye buna gerek duymaz diye düşünüyorum. Batarya. Telefonumuza gün geçirmemiz için, telefonumuza çoğu şey yapmamız için batarya en önemli kriterlerden bir tanesi. Neden? Batarya daha yüksek olursa telefonumuz şarjı daha fazla gider. Çok doğru. Bunda hemfikiriz. Xiaomi Mi Note on Pro'da beş bin iki yüz altmış miliamper batarya var. Xiaomi Mi sekizde üç bin dört yüz miliamper batarya var. Arada kocaman bir fark görüyoruz. Ama Ama ben dediğim gibi telefonumu tüm gün kullanıyorum. Çok yoğun kullanıyorum ve her şeyi açık kullanıyorum. İnternet, Bluetooth, her şeyim açık kullanıyorum. üç bin dört yüz miliamper batarya bana fazlasıyla yetiyor. Ben eve döndüğümde şarjım oluyor. Hiçbir zaman telefonumun şarjının bittiğini görmedim. Zaten M I U I arayüzü o kadar hafif, o kadar güzel bir işletim sistemi ki fazla batarya harcamıyor. üç bin dört yüz miliamper bana fazlasıyla yetiyor. beş bin iki yüz altmış miliampere gerek yok. beş bin iki yüz altmış miliamperlik bataryanın eksi yönü ne? Eksi yönü şu. Telefonu daha fazla kalın yapıyor. Telefonu daha fazla ağır yapıyor. Benim için bir telefonun ince olması lazım. Daha hafif olması lazım. Neden? Taşınabilirlik. En başlarda dedim, telefonu cebime koyduğumda rahatsız olmamam lazım. Telefonu rahat kullanmam lazım. Yani ben bir telefonu cebime koyduğumda telefon böyle çok ağır olmayacak. Böyle çok kendini hissettirmeyecek bana. Zaten ikisi de hızlı şarjı destekliyor. Xiaomi Mi sekiz on sekiz watt, Xiaomi Mi Note on Pro otuz watt hızlı şarjı destekliyor. Ama bu bize çok büyük bir etki değil. Ben zaten telefonumu çok hızlı şarj ediyorum. Zaten pili de bana çok çok iyi gidiyor. Yani bunlardan dolayı bu kadar fiyat vermeye gerek yok. Kamera, evet kamera. Kamera işi acayip karışık. Xiaomi Mi Note on Pro'da dört veya beş tane kamera olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Zaten ya dört ya da beş. Xiaomi Mi sekizde iki tane kamera bulunuyor. Biri altta, biri üstte. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Xiaomi Mi Note on Pro'nun kamerası tabii ki de daha iyi. Zaten yüz sekiz megapiksel. Mi sekiz on iki megapiksel. Aradaki farka bak. Xiaomi Mi Note on Pro çok daha güzel fotoğraf çekiyor.
Böyle bir şey yok. yüz sekiz megapiksel bizim işimize şurada yarıyor. Telefonla resim çekiyoruz. Bu resmi bilgisayara atıyoruz. Bilgisayarda ne kadar çok yaklaştırırsak yaklaştıralım çözünürlüğü yüksek olduğu için resimde bozulma çok az oluyor. Ama biz ne yapıyoruz telefonda? Kendi resmimizi çekiyoruz. Sosyal medyada paylaşıyoruz. Ben Xiaomi Mi sekiz kullanan bir kişi telefonumun kamerasından memnun değilim, bunu bunu yapamıyorum diyen bir kişi bulamam dünyada. Çünkü ben fotoğrafta gerçekten çok şeyimdir. Böyle titizimdir. Çok güzel fotoğraf çekmek isterim ki o kadar net, renkli, güzel fotoğraflar çekebiliyorum ki. Yani gerek duymuyorum dört beş kameraya. Ama dediğim gibi genel olarak Xiaomi Mi Note on Pro'nun makro kamerası da var diye biliyorum. Genel olarak onun kamerası daha iyidir. Ama Xiaomi Mi sekizin kamerası kötü değil. Xiaomi Mi sekizin kamerası size yetersiz kalmaz. Tam tersine fazlasıyla yeter. Burada da hemfikiriz. Çok kamerası var, çok daha iyi anlamında değil. Ya tabii ki de iyi. Tabii ki de artı yönleri var. Ama bu bizim fazla işimizi görmüyor. Yani biz kameranın kısıtlı bir bölümünü kullanıyoruz. Çok fazlasını kullanmıyoruz. Mi sekizin kamerası dediğim gibi bize zaten fazlasıyla yetiyor. Telefonların ağırlıklarından da bahsettim. Xiaomi Mi sekiz yüz yetmiş beş gram, Xiaomi Mi Note on Pro iki yüz dokuz gram. Bu fark çok bir fazla gibi durmasa da aslında fazla. Telefonları iki telefonu elimize aldığımızda aa bu telefon daha ince, daha hafif diyoruz. Xiaomi Mi sekiz yedi nokta altı milim, Xiaomi Mi Note on Pro dokuz nokta altı milim. iki santim fark var. Ve telefonlarda iki santim çok çok önemli. Telefon daha kalın, daha kaba yapıyor. Dediğim gibi ben kalın, kaba, büyük telefon sevmiyorum. Ama sevenler illaki vardır. Daha fazla para verip daha kötü işlemci kullanmak bana biraz saçma geliyor. Daha az para verip Snapdragon sekiz yüz kırk beş kullanmak varken daha fazla para verip Snapdragon yedi yüz otuz G işlemcisini kullanmak bana biraz saçma geliyor. Evet arkadaşlar, incelememiz bu şekildeydi. Dediğim gibi aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi de yorum olarak yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.